Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Volkswagen Caddy'deyiz.
Than to bring it up again. But everyone I know, they're afraid, afraid of their own skin. With nothing left to show, we're afraid, afraid of where we've been. You gotta let me in. I'm not a mark, barely your friend. Drowning in water, I lend you my.
Caddy'deyiz. Yanımda Berat Türedi var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Zaten Türedi'yi çoğunuz bilir. Çoğu videoda da vardır kendisi. Böyle ufak bir araba temizken fotoğraflarını çektik. Bugün de güzel bir araba yıkadık öyle. Dedim bir video çekeyim size de. Bu Arsin tarafındayız. Camları kapatayım size ses gelmesin. Araba güzel jilet gibi yıkadık ama tabii yine ister istemez tozlandı. Berat sağ olsun iyi yıkıyor. Arkadaşlar bu birkaç zaman şu diyelim bir hafta civarında video atamadım. Çünkü internetimde bayağı evde bir sıkıntı var. Sebebini bilmediğim şekilde. O yüzden birazcık video gelmedi. Kusura bakmayın. Şöyle gelelim. Şurada güzel bir kalkış yapalım. İkinci vitesteyim şu anda. Yaklaşık 30'da basacağım. 30. Her şey G kuvvetine dayanamıyor böyle. Direkt 100. Çok güzel, stabil ve hızlandık, öyle değil mi Türedicim?
Öyle öyle.
Ne var ne yok Türedi? Niye havaysın?
Ne yapalım? Dershane, ev, çalışmaya devam.
Arkadaşlar benim çocukluk arkadaşım Berat. Yani model yıl olarak biraz bizden küçüktür ama has şuyaktır, seviyorum Berat. Sen de seversin değil mi?
Bayılırım.
Ya! Şaka bir yana arkadaşlar, böyle güzel bir hava var şu anda Trabzon'da. Böyle çok zamandır olmamıştı böyle hava. Hep yağmur, yağmur. Öyle değil mi?
Öyle.
Ben konuşmayız oğlum. Başka zaman ağzı susmaz. Videoya başladık, susmaya başladık.
Yorgunum ay yatınca.
Hayat yordu seni de. Fındığı da bitirmişsin daha nedir ya?
Yorgun.
Ama senin bu sene sınav senesi.
Aynen.
Arkadaşlar Allah herkese kolaylıklar versin. Berat kardeşim en başta olmak üzere.
Hı.
Yani inşallah sınavlarınıza çalıştığınız güzel yerlere gelirsiniz. Şu start stop. Neyse hadi çalıştım madem. Otomatik zaten klima şu an çalıştığı için devreye alacak tekrar kendini. Almadan biz kalktık. Debriyaja bastığımız gibi hemen giriyor devreye zaten.
Güzel bir ufak çıtırında kalktık. Aşağı yakalanacağız. Frenler gayet güzel. Gayet stabil. Arkadaşlar çok diyorsunuz abi bu arabayla bir hız testi yapsana. Şimdi Trabzon yollarında biraz sen de bilirsin. Keza Trabzonlar da bilir. Öyle basabileceğimiz, top speed yapabileceğimiz bir yer yok. İnanın yok. Ufaktan geçiyoruz artık arkadaşlar evlere. Saat de yavaştan zaten bitiyor. Çok şey konuşulacak var aslında ama hepsini videoya girince unutuyorum. Öyle sizin karşınızda olmak tabii beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Öyle gurur duyuyorum her geçen gün kanalın her şeyin büyüdüğünde, izlenmelerimiz arttığında, ailemiz büyüdüğünde. Bu arada hala abone değilseniz aşağıda Ayyıldız ailesine abone olmayı, Metin Ayyıldız kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sizler için uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Bu da çok bizi mutlu ediyor. Keza zaten arkadaşlarım Berat da öyle, Bora da öyle, Miraç da öyle. Kanalın onlar da bir sahibi gibi bir şeyler. Çünkü hep birlikte başarıyoruz. Siz de kesinlikle bu kanalın bir sahibisiniz. Bir şey yaptıysak, bir şey becerebildiysek hepimizin sayesinde, öyle değil mi?
Öyle de
Burası sahil şeridi arkadaşlar komple. Muhtemelen gene ışığa yakalanacağız ama. Bakarım, bakarım. Geçebilir miyiz, geçebilir miyiz? Geçeriz herhalde. Evet, geçtik. Bu sahil şeridinde araba sürmek çok hoş arkadaşlar. Gerçekten böyle manzarayı görüyorsun, denizi. Çok güzel hissettirmiyor mu Berat?
bana daha nasip olmadı burada sürmek ama.
İnşallah, inşallah o da ehliyet yeni alacak arkadaşlar. Yani doldurdu normalde yaşını da. Biraz bu sınav işlerinden falan gecikti. Normalde şimdi alırdın herhalde rahat rahat. Böyle arkadaşlar güzel bir hafif çıtırında gazlamalı. Hatta şöyle 5'teyiz. 4 3 4 5. Güzel şekilde Volkswagen Caddy. Bunlar Almanlar nasıl söylüyor? Volkswagen.
Volkswagen mi oluyor?
Volks değil, Volks.
Volkswagen.
Volkswagen mi? Volkswagen mi? Zaten doğrusunu arkadaşlar bilir. Biz de bu videoyu izlerken herhalde bakarız telaffuzunu internetten. 5'teyiz. 4 3'te mesela şu anda 4000 devire yaklaştık. 100-105 civarı. Şu an mesela 3700-800 devirlerde 100'ü çok rahat yakalıyor. Vites aralıklar uzun arkadaşlar. 5 ileri olması bu araba sizi korkutmasın. Vites aralıklar bayağı uzun. Çok rahat şekilde bunun limitörü galiba, yani vites dişisinin bitmesi 250 mi nedir? Bayağı gidiyor yani. Tabii bu araçlar için çok. Arkadaşlar böyle böyle ufaktan videoyu bitiriyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Instagram adreslerimi takip etmeyi, TikTok, Instagram çıkmıştır zaten. Unutmayın. Sizleri çok seviyorum Ayyıldız ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.